Merhaba arkadaşlar, bir gün Adopt Me güncelleme gelecek ama şimdi değil. Ben sadece bir tane video atmıştı Adopt Me, onun için başlatıyorum videoyu. Böyle bir Guardian Pet ve şey, böyle bir portakal diye bir araba. Bunları hiçbirini bilmiyorsunuz, öğrenin. Bakın yani. Bakın gerçek görünüşü, tamamen görünüşü güzel. Pet açılıyor ve bundan şeyler çıkıyor. Böyle bir ekran var. Bir de böyle söylüyorlar. Burada şöyle bir dakika var. Bu, bu ne ne Galiba saat dört veya yedide gelecek. Bir siyah oyun videoya canlı yayına başlarken video çekeceğiz zaten arkadaşlar, takmayın kafayı. Arkadaşlar video bitti. Bu videodan bu kadar. Görüşürüz
Arkadaşlar.
derken ablam geldi de dur videoyu durdurayım. Video bitmiştir, görüşürüz diyecektim. Bitirecektim videoyu ama.
Arkadaşlar şöyle bir şey de var. Egemen söylediyse bilmiyorum. iki Şubat bugün ve hemen bu videoyu atabildiğimiz kadar şimdi atmaya çalışacağız. Arkadaşlar. Ve şöyle bir şey de olacak. Ee, sizin de gördüğünüz gibi Guardian Pet çok güzel. Yani benim de olmasını istiyorum.
Hı hı.
Yani şu anda Adopt Me'ye girer girmez azıcık para kastım.
Ama şöyle bir şey de olabilir. Box kasın yani para. Ee, şöyle bir şey de olabilir. Belki Robux'u gelir, bir de kutudan çıkma olasılığı olabilir.
Evet arkadaşlar, o yüzden
Yani canlı yayın işte şey videomuzu bekleyin siz.
arkadaşlar yani canlı yayın yapabilmeye çalışacağız.
Veya evet video çekeceğiz.
Yapamazsak
Ee, arkadaşlar bir oradan siz siyah oyuna abone değilseniz hemen abone olun. Ee, yazma yerine siyah oyunu yazın.
çünkü Adopt Me hakkında bir sürü bilgi veriyor cidden.
Evet. Canlı yayın çekince de e, ne zaman geldiğinden güncel haberdar olursunuz hem. Belki bizi izleyemezsiniz.
Arkadaşlar bu arada kanalın adını değiştireceğiz. Yani küçük bir tık yapacağız arkadaşlar. Ben kanalımı ellemeyeceğim. Ee, silerim belki. Belki hiçbir şey yapmam. Şöyle bir fikrim var arkadaşlar. Bu kanal
Adı değişti.
Adı değişecek. Ve artık hep yanınızda.
Apa mı?
Yani
Yani ne olacak?
hayvanların prensesi yanınızda olacak arkadaşlar.
Böyle olacak artık adı. Şöyle olacak kanalımızın adı. Egemen Kanal ve Hayvanların Prensesi olacak.
Evet arkadaşlar, küçük bir tüyo da vermiş olalım. Bu videoyu izlemeyi unutmayın. Ve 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 hepinizden görüşürüz diyelim.
Bye.